Herkese merhaba, ben reembey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoda yeni sezonla alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim. Daha sonra da rank maça geçeceğiz. Yeni sezonun adı duyuruldu. Yeni operatörün cihazına dair birkaç ipucu verildi. Onları sizlerle paylaşacağım. Daha sonra pazar günü bu ayın 13'ünde Twitch'te canlı yayında hep beraber izleyeceğiz. Yine aynı şekilde canlı yayın sırasındayken YouTube'a da ekstra yeni sezonla ilgili video gelecek. Onun da bilgilerini vereyim. Ne olacak, ne bitiyor, bunları kaçırmak istemiyorsanız abi hem Instagram sayfamdan hem de Twitter, artık X deniliyor biliyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz canlarım benim. İlk videomuz şöyle bir şey yayınlandı. Sesi var mı? Sesi yok. Sezonun adı Heavy Mettle olacak. Heavy Metal'da şöyle bir cihaz gösterdiler. İlk başta operatöre dair. Daha sonra işte ben zaten bunu kendi Twitter hesabımdan paylaştım. Ekstradan Instagram'dan da paylaştım. Her iki yere de gidebilirsiniz. Aslında şurada bakacak olursanız bakın. Bu kapıyı kırdığı görseli, bundan önce bir tane daha görsel paylaştılar. Bir de kapı var. Daha sonra gerçekten çok güzel bir konsept. Ekstradan da kapının kırıldığına dair bir adet böyle bir görsel paylaştılar. Burada direkt olarak operatörün tipi ve silahı gözüküyor. Muhtemelen eşin silahı olacak diye tahmin ediyoruz. Direkt olarak eşin silahına benziyor. Artık görüş olarak ne olur? Ekstra ikinci bir silah ne olur? Pistolleri ne olur? Onları da yine pazar günü görüyor olacağız. Bu da şöyle kısa gifli bir animasyon. Burada da ses vesaire yok. Ama bugün öyle bir güzel video yayınladılar ki şöyle en baştan başlatayım. Ben de daha yeni paylaştım bunu zaten. Dediğim gibi hem Twitter hem Instagram'ı takip ederseniz göreceksiniz. Direkt karakterin cihazını yayınladılar.
If we're coming for you, run.
Eğer ben senin için geliyorsam kaç. Çünkü benim testerelerim.
We don't stop for anything or anyone.
Çünkü diyor benim diyor hiçbir şey durduramaz diyor. Ben gelir diyor kapını çalarım diyor.
We are the danger from above.
Biz diyor üstten gelen korkuyuz, tehlikeyiz diyor. Güzel ablamız. Karakterimiz kadın bir karakter olacağı kesinleşti. Bu sesten ötürü özelliği direkt olarak kesinleşti. Şöyle buradan küçük bir analiz yapacak olursak yönünü belirlediği bir cihaz gibi gözüküyor.
If we're coming for you,
Daha sonra da direkt olarak gidiyor. Şurada şöyle tam tepeden bakacak olursak Arkada bir tüp görüyorum abi. Bu Mira ve Osa camında olan tüp. Durum böyle olunca muhtemelen bu zırhlı olabilir. Zırhlı olduğu için de tüple alakalı bir muhabbeti olabilir. Ama bunu nasıl durdurulacak? İşte mute mu durduracak? Çünkü bir drone gibi de aynı zamanda. Mozzie mi durduracak yoksa işte Impact C4 mu veya herkes ateş edecek tarzında bir senaryo mu var? Ona duruma göre bakacağız. Ekstradan da önünde şöyle bir jiletler var. Bunlar direkt olarak zemini paramparça ediyor ve ekstradan da gördüğünüz gibi barikatı da kırıyor. Barikatı kıran şey duvarı da kırar. Muhtemelen artık Sledge operatörüne, üzümlü kekim Sledge'e veda ediyoruz gibi gözüküyor canlarım benim. Çünkü bir Sledge'le zorlana zorlana etrafı açmak var. Bir de drone'la etrafı açmak var. Gördüğünüz gibi arkada da bir jiletler devam ediyor. Bunun önünde durduğumuzda damage yiyecek miyiz, yemeyecek miyiz? Bunların hepsine ve detaylarına ayın 13'ünde pazar günü göreceğiz. Analizlerim doğrultusunda. Bu arada açtığı yerdeki demirleri kesmiyor. Fark ettiyseniz sadece muhtemelen soft breacher. Eğer hani demirleri de kesse hard breach de diyebilirdik ama bence direkt olarak soft breacher. Buradan da ona yola çıkabilirim. Ekstra burada analiz etmem gereken bir şey yok. Dediğim gibi arkada bir tane tüp muhabbeti var. Bu da yani Mira camı da mesela vurduğunuzda kırılmıyor. Osa camı da kırılmıyor. Onların arkasında da hep bir tüp muhabbeti oluyor. Durum böyle olunca da hani muhtemelen buna vurmalı bir mekanikte eklemiş olabilirler. Çünkü yani bakıldığında bayağı zırhlı bir cihaza benziyor. Arkasında, sağında, solunda. Yani buna ya bildiğin tank vari bir şey. Şöyle tam yandan bakacak olursak direkt olarak tank var yani. Tanka da ateş ettiğinde kırılmayacağına göre bunda da öyle bir şeyler görebiliriz. Bakalım. Pazar günü göreceğiz canlarım benim. Sözü fazladan uzatmayayım. Dediğim gibi ben bunları hem Instagram hem Twitter adresimden paylaşıyorum. Hazırsanız güzelinden rank maçımıza geçelim. Sizleri seviyorum. İyi seyirler diliyorum. Soft Breach tarzı bir şey geliyor olabilir kral. 2 tane video yayınladılar. Hatta 3. Bir soft breach gelme ihtimali yüksek. Emre peki sporda squat çalışırsam beni alırlar mı oyuna? Alırlar. Yani squad'a girebilmek. Spam peek hakkında düşüncelerine kral. Bir arkadaşı oyuna başladım. Spam peek yüzünden bırakacak. Acil yardım lazım. Kardeşim spam rank mı oynuyorsunuz, unrank mı oynuyorsunuz?
Ben de bırakacağım ya. Neden montayım? Neden dokuyayım?
Yüksel Lightning.
Fenrir mi? Fenrir ya.
Basmıyorum daha böyle kararlar ortak olamam.
<laughs> İyiyim ala ala çıksın. Spam pick yemeyeceği yerlerden çıksın. Adam spotta, adam spotta. Poseidon'u. Onun için önümüzdeki sezon tekrar chat'e gel, o zaman birkaç bir şey söyleyeceğim. Tamam mı?
Bir kişi Legion, diğerini bilmiyorum.
Çağrı kader kısmet güzel kardeşim, bilmiyorum.
Breach Denial'ları yok herhalde.
Yarınki toplan Excel hazırlıyorum. Seni arkadaş olarak açtım yanıma. Kolay gelsin kral, bu beni mutlu eder.
Ne dedin Emre? Emre? Emre?
Efendim.
Ne dedin?
Bir tane Legion var. Breach Denial'ları yok herhalde.
Ha, okey. Top Dragon diyorum hala.
Maintenance da var. Ha, Dragon's Test. Dragon's Test.
Ama oraya doğru gidiyorum, kafeden girdim.
Aynen Wamai'yi. Şeye doğru gitti adam. Kontrol.
Öldürdüm birini.
Aha, nice shot.
Bir şey diyeceğim. Maintenance'ı açmama yardım ederseniz kazanırız round'u.
Ses kasabilir miyim? Kontrole girdim. Kontrolde değil sanki.
Top Dragon hala. Top Dragon hala.
Tamam. Ayak izini alacağım, ona pushlayalım. Atladı atladı.
Emre sana atlıyor.
Atladı, aşağı atladı.
Bottom right.
Şey trackleyebiliyor musun?
Evet ah. Legion ama bu.
Legion bridge level, by the way.
Wamai değil. Wamai atlamamış.
One is behind a bomb on pink.
Wamai'yi de var adamın.
Dur, Wamai'yi alıyorum.
Legion on site.
Wamai tam altımda.
On pink.
Vuramadım.
Öldü öldü öldü.
Nice.
Pink 4. Close to the bridge.
Bir daha çıkacak kapıdan.
He's
Impact
Tam Legion.
going to impact.
trick yapıyor.
Ben yukarıdan darlayacağım.
Nice.
Çok iyisin.
Tron'da
Azami var. Nade'in var mı abi?
Yok, ben Jackal'ım.
Yok çünkü Jack.
Özür dilerim kardeşim, affet. Biri dışarıya çıkmış herhalde. Ayak izini alıyorum. Yo, Legion hala site'da.
İki site.
On pink.
Yürüme sesi geliyor.
Tron'da.
biri split bir Tron.
Burayı açmadık değil mi?
One Tron.
Bizim diğer eşeği eşekler ne yapıyor? Bu site bomboş.
Değil. Torn. Bir tane daha var. Breach önü.
Uzağında.
Bomba arkası.
Oğlum bu ne? Solis site'da sorun yokmuş ki.
One friendly operator remaining.
Ben dedim ama bomboş diye bak. Hani bak bomboş site. Aa bomboş.
Şey vardı.
Hey clear.
Tron vardı.
B'de ya, B'de.
One throne, one maintenance.
15 seconds left. 10 seconds remaining. Op 4 last stop standing.
Last throne.
5 seconds.
Tam sağında bir yerde ya.
Sağda.
Ha ben size bir şey daha söyleyeceğim.
All friendlies have been eliminated.
Pardon chat. Çok özür diliyorum. Ubisoft o kadar artık oyunu klozet muamelesi yapıyor ki bu saatten sonra duvara hapşurarak açan anime karakteri getirse bile şaşırmayacağım. Osurarak açacak bir de eritecek böyle Reinforce'u.
<laughs>
Be advised your drone has located a
Bluzade 27.
Aha.
bomb.
ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim kral. 27 aydır abone olup destek olduğun için. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Bu setup ne peki?
Pembe adam seni tanıdı.
Hangi adam?
Aynen.
Reembey you
Chat'e
10 seconds to
headshot.
bak.
insertion.
Aa.
Did he
Not me.
5 seconds before insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
He, spam peek'i vuruyorum one tap headshot gitmiyor ha. Sadece kafası gözüküyor ama.
Öyle miymiş?
Öyle ama.
Valkyrie var.
Konkan ne ara çıktı ya? Drone'luyorum buradan.
Okey.
Valkyrie'lere dikkat.
Bathroom'da Alibi oynuyor.
C4 bırakmış kafeye.
Bathroom'a nade atayım Emir. Swing'i tut. Push'la sonra.
Keşke C4'u hackleyip ben patlatayım.
Aa girdi girdi. Girdi.
Öldü.
Nice. Line'ını tutuyorum ben.
Tamam ben girdim. Bir tane geliyor.
Aa dışarıya çıkmış.
Alt kat.
Yellow gelecek. Aldı kameramı.
Yellow çıkışına bakıyorum.
Hala orada. Diğeri de kafenin orada. Arcade çıkıyor herhalde. Arcade çıkıyor, arcade.
Ben ona gittim.
One arcade stairs and one on spot.
Split split.
One split.
You can come and plant. Hayır bank bank. Birisi bank.
Oo, çok unlucky gidiyor round. One below.
Split'teydi ya o. Önümden geçti.
La eş dikkat et, orada bir yerdeydi Solis. Sana bakıyor, sana bakıyor. Kankam.
Friendly last operator standing.
Çok boş gitti round ya.
Bak split'ten çıktı.
Solis özelliğine bakıp gördü beni.
Diffuser'ımız olsa.
Op 4 last stop standing.
Tamam.
Okay, okay.
Just run into site.
Inside. Is inside. Oğlum niye kameraları sadece ben bakıyorum? On spot. Behind the bomb, behind the bomb. Niye bombanın arkasını taramadı bir türlü ya?
<laughs> Kamera hala.
Nice, good job.
Of.
Op 4 neutralized. Mission success.
Oğlum bu kadar tutamıyorsan oynama şu silahı lan.
I was watching the fucking door and I didn't saw the ping, sorry.
No problem mate. Kamsun. Arkadaşlar Kamsun Mamsun yok. Ne diyorsunuz oğlum? Söylenmedi hiç sana layık düşler. Sözler miydi lan? Dokkaebi banlayan kim abi? Neden biz Dokkaebi? Benim oynadığım 3 tane şey operatör var. IQ main ya bundan sonra.
Biz değiliz vallahi.
Allah ben basmadım. Ne vardı şu an?
You found a bomb.
Site'de hiç kimse yok.
Make your way to its location and defuse.
Nasıl yani? O ne demek?
Herkes roamluyor.
Camlar açık arkadaşlar, dikkat. Pumping. Pumping.
Yine Valkyrie var.
S pumping.
Careful. Hava Valkyrie. Last Kapkan by the way, be careful.
Cam deployed.
No one cafe.
Aç aç.
Kanka ne yapıyorsun?
Upstairs cafe corridor.
One.
One is yellow stairs, top. I think. Mosey. Keep on sides. One
Bizim Jaco
Top dragon giriyorum.
is bottom dragon.
girdi. Bizim Jaco'ya yardım edelim.
Tam top dragon giriyorum.
Cafe is clear right now.
Ha bir Jaco?
You can go in.
The defuser is no longer in your possession.
Nereye gitmiş Kapkan ya?
Bizim çocuk site'de öldü.
Nasıl ya?
Kapkan öldü site'da.
Mozi bendeydi en son.
No one cafe, you can go in. I'm watching the hallway.
Mermisi bitti.
Always clear. You can push in.
Süpersin.
One remaining.
Reembey kontrol hiç... Ha.
The last one on site.
On site mı?
Onside.
Operator standing.
Kontrol. Kontrol kontrol.
Bu duvar açık mı?
Açık. Mı? Görmedim, bir saniye dur, yalan söylemiyorum.
Yok değil ya. Değil değil.
Bir şurada var sadece.
Adam initiation'da.
Tamam.
Yo yo, sol üstünde. Adam initiation'daydı en son. Helal.
Nice.
Eyvallah.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Thank you.
Emir.
Ha.
Bizim çocuk site'a kaç tane ying attı? 3 değil mi?
Hı hı.
Pillar arkasındaki adam bir tane flash yememiş. Bir. Peekleyip beni vurmuş. Swinglemiş. Nereye attıysa flash. Hani 3 tane flash attı site.
Nasıl peek diyoruz ama böyle böyle gene abaza peek. Helal takım, çok iyi.
Protect the bombs.
Duyduk da duymamış gibi yapıyorum. Vallahi duymadım.
Arkadaşlar yanlış bir şey söyleseydim özür dilerim.
<laughs>
Be advised, a bomb location has been compromised.
Kapının arkasındayım.
Çocuk çok reckless ya.
Reckless mı geliyor maçı, anlamadım.
Kapının arkasındayım.
Akşam Honsan.
Down to 10 seconds.
Abi diyor ki how could you be so heartless?
Sıfat olan.
Aa.
Aa diyor.
5 seconds. Bomb located by Op 4.
Ben de The Fray diyeceksin zannettim.
Evet.
Adam Kanye West dedi.
Yok. Kanye West söylemiş oğlum lan. Geç açtılar.
Hatch'ten atlayamaz değil mi?
Tutuyorum. Şey kontrole bakmıyorum. Kontrol atlayabilir. Geldim kontrol.
Kontrolü atlayacak.
Geldim. Drone aldım.
Evet, ben de bir tane aldım.
Below my mirror.
Şok drone var.
Adamlar şeye girdi mi çoktan?
Emre Miram'ı açtılar.
Alttan nade atıyorlar.
Emre adam beni şoklayıp Twitch drone sokturdu.
Ananı satayım, az daha ölüyordum.
reembey adam alttan nade atıyor.
Evet.
Bakacağım kral.
Burada bir yerde.
Armor deme.
Armory tarafındaydı ama nade'li birini vurduysan o da olabilir.
Outside cache.
Yok yok, bu değil.
Diffuser kontrol.
Ben de.
Öldü nate'li olan.
Right.
Birisi cash balkonu.
Ash double door.
Balkon geldi. Öldü.
One Op 4 remaining.
Nice.
Double door son.
Double door dediğin evet. Helal.
Oho! What the fuck?
Successful.
Ya.
Headshot dead.
Nice shot. Poseidon'u için reembey High gelir mi? Poseidon'a teşekkür ediyorum abone olup destek olduğun için. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler, var ol. Beren hayırlı olsun. Okan'cım hoş geldin. Sağ olasın paşam. 3. ayın yeşil Beren hayırlı olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. Her takım çok iyisiniz. Herhalde hoş avasın. Allah kral.
İşe yaramak istiyorum. Ne alayım?
Kafana göre kral, ben bandit oynayacağım canım.
Kapkan beni yarı yolda bırakmadı hiç.
Secure the bombs.
Görüşürüz kral. İyi çalışmalar, hoşça kal.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Hello atayım mı bandit yoksa?
Gerek yok ya. Tutacağım.
Anlaşıldı, tamam.
Neyi? Bunu tut.
Penalty her şeyi değerlendiriyor ya.
Evet.
Sexting'e girebilecek her şeyi değerlendiriyor yani.
Hiç mislemiyor.
Hayat beni buna zorluyor.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Aa, hiç kapanmamışız. 18 gün sonra.
Zorluyor mu?
Hı.
<laughs> Ah.
Celvis neler diyorsun? Az elitim var benim.
Hiç biz mi açtık?
Ben kapadım.
Reinforce etme. Ya açılmış ses geldi. İyice. Split gelmiş, split kapısı, split kapısı. Line.
Evet.
Gong.
Onkolatı da geldi. Ne bok yiyeceğim?
Oh.
90.
Split kapısına piklersen öldürürsün.
Şu kameraya niye bakmıyorsunuz peki?
3 kişi var abi.
Yani kameraya niye bakılmıyor ki tam olarak anlamadım.
Yok, kamerada bir şey yok info yeter.
Failed.
Ya kameraya bakıp en azından bir X spot falan.
All friendlies
Abi ben tabancadayım.
Prefire çıksam red spot'a da ben. MP3 10. ayın kutlu olsun. Selamlar canım yedim. Teşekkür ediyorum. 10 koca aydır abone olup destek olduğun için çok çok sağ ol.
Ben roamlamayacağım.
<coughs>
Secure the bomb.
Çok selam. Ya Cengiz.
Bomb location compromised.
Sen.
Plan accordingly.
Zero için bilmiyorum.
Yakaladık onu.
Teşekkürler.
10 seconds to insertion.
Hiç belli olmuyor bile.
Down to 5 seconds. Bomb located by Op 4.
Güzel değil mi? Baskı.
Arkadaşlar çok hızlı giriyorlar. Sizin odada olmanızın bir önemi yok.
Ele akrebe attım kanka.
Girip vuracak abi. Kapkanımın içinden geçerek de vuruyor. Barrel dronelandı.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Arcade girmiş olabilir. Barrel duyuyorum.
Ben yellow okuyorum.
Öldü Barrel'ın teki, bir tane daha var. En iyileri öldü, alırız maçı. Abo bok yedim.
Olsa Loggers'tan geldi.
Nice. Lockers'tan girdi.
Barrel var bir tane, yardım edemez misin side kapısından?
One is nice.
Vurdum baya.
Deniyor.
Impact attım.
Ela trap'i attım. Dipe gitmiş.
Sen daha gir.
Oo, split kapısı da var.
Split kapısı. Girmiş olabilir.
Bizim adam split kapısına.
Watch out, might be inside.
Ha, split değil, tamam.
Breaching.
Yellow'da breach'i açtılar.
Ölüm gibi bir şey oldu ama kim?
Diffuser mı onlaydı? Bir bakar mısın?
Yok.
Yellow açtılar.
1 minute remaining.
Breach'in önünde.
Outside bridge. Landing. He stopped. He's standing again.
Op 4, last stop standing.
Nice.
Op 4 has placed a defuser near a bomb.
Drone değil bu.
Destroy it.
Oy, helal.
Nice.
Eyvallah canım benim, teşekkür ederim. Araki bulasın.
Locate the defuser, destroy it.
Yo yo, şey yapar.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bomb defusing device is disabled. Mission successful.
-6 7 bottle, let's go.
Bu maç öyle içimden geçtiler ki anlatamam.
Canın sağ olsun kral. Çoğu zaman ben aynı şeyi yaşıyorum zaten, boş ver. Eyvallah canım chatim, teşekkür ediyorum, sağ olun.